Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde unutulan çok güçlü kahramanlardan eskilerin savaşçısı ya. Gerçekten eskilerin en çok tercih edilen, özellikle Asya metasında turnuvalarda beş beşte en çok kullanılan savaşçısı Thamuz var.
Welcome to Mobile Legends!
Şimdilerde yüzüne bile bakılmıyor.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet ama eskiden side koridoru alırdın bunu.
Smash them!
Giderdin, önden farm alırdın, agresif yapardın.
All troops deployed!
Tabii beşli takım savaşlarının kahramanı. Ben solo girdim. Bugün solo aldım. Soloyken bu şampiyonu pek tercih etmenizi önermem. Yani meta değil sonuçta. Agresif kullanılması gerekiyor. Karşımıza da Khaleed gelecek muhtemelen. Türkiye No yedi Khaleed kardeşimiz gelsin bakalım karşımıza. Şunu ver bana. Eee, çimenlerde pusuyor olabilir. Çimenlerden çıkıp vuracaktır muhtemelen. Q vurmayı deneyecek. Standart Khaleed oyunu. Ee, şimdi iki level olduğumda ona artistik yapabilirim de minyonun bir tanesini kaçırdım dürtecek beni diye. Bir de infazı var. Bu çocuğa destek vereceğim ama önce şu minyonumu bir almam lazım. Dostum gel bakalım gel. Tamam, minyonumu aldım. Gidip çocuğa destek verebilirim. Koş. Koş koş Hylos koş koş koş. Koş koş koş. Orayı oynamamız lazım bizim. Koşun koşun koşun. Misillemeyi bastık ama koş. Geldim babacım. Attı, kaçma skillini attı. Bin sırtına. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Hadi. Güzel, bende kaldı da öldüm sanırım. İnfazı var. Alo kaç kaç kaç. Sero kaç Sero. Dönüp vursam mı, çocukları satmasam mı ya? Dur bakayım. Ay, alev atışı geçti yandan.
Double kill!
Güzel, nice abi, işte bu.
Well played.
Olması gereken oyun tarzı bu şekilde. Gideceksin, agresif oynayacaksın. Güzel destekleştik. Hemen base'e yallahlanalım. Abo o kadar zorlama ölürsün. Şimdi Khaleed'de savaşçı rünü var. İnfazı var. Bunlarda san falan var. Onunla takasa girersek misillememiz var. Şöyle bir şey yapalım abi biz. Kanosamış alacağım ben. Bir esaret ayaz alabilirler ama ben yine de Kanosamış'ı alacağım. Ciddi manada bir can çekmesi var.
Killing spree!
Birebir takas da çok işime yarar.
Okay.
Hmm, san buralarda sanırım. Bu elinizdeki diski çok iyi kullanmanız lazım arkadaşlar.
Enemy has slain the turtle.
Bana bir yerden ses geldi. Meğersem kaplumbağadaymış.
Launch attack!
Gel bakalım.
Top lane, careful.
Tamam, dikkatliyim dostum.
Slain.
Bana gelmiş olabilirler. Info verdi. Elinizdeki tırpan var ya, bu disk. Bunu çok dikkatli kullanmanız lazım. Bunu sağa sola fırlattığınızda hız alıyorsunuz. Bunun üzerine atlayıp böyle elinize alıp bir daha fırlatıyorsunuz falan. Kombosu üç aşağı beş yukarı bu şekilde. Sürekli diski fırlatacaksınız. Bir de gerçek hasar vuruyor.
Top lane, careful.
Dikkatli oluyorlar sürekli. Buraya mı geldiler? Tamam. Dikkatliyim dostum. Brom. Bizimkiler de geliyor ama hop. Gelin bakalım. Oy, misillemeyi de verdim. Hadi çabuk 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 destek. Of.
Of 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 of. Kagura çok güzel geldi var ya, çok güzel. İki tane misilleme bastık sanırım. Hylos'unki de basıldı. Yanlış görmediysem eğer. Buraya hemen iti verelim. Çok güzel fight. Tertemiz. Devam babacım. Devam ki. Sanda var, misilleme iyi bir tercih benim görüşüm. Yani klonlarını falan bıraktığında her türlü takas isteriz ondan.
Ult is not ready.
Bu arada arkadaşlar şu meta dışı olmayan şampiyonları çekmek gerçekten zor oluyor. Hani varsa bir like'ınız, atmasanız da canınız sağ olsun. Abone değilseniz de abone olursanız kanal gelişimi için güzel oluyor. Yani yapmasanız da canınız sağ olsun her zamanki gibi. Kardeşim gel bakalım, gel bakalım, hadi bakalım. Hmm, ultiyi açınca kaçtı.
An enemy has been slain.
Tamam. Onlar da öldü, güzel. Şimdi bir gezintiye çıkabiliriz. Üstünlük kurduk zaten, bunu devam ettirmeliyiz. Şuradan biraz can yenileyelim. Bu gerçek hasar falan vurması gerçekten iyi oluyor. Arada böyle patlıyor ya gerçek hasarı. Benim sevdiğim bir şampiyon da işte şu an beşlide bile kullanmıyorlar. Yani eskiye dönsek çok şey değişecek de. Keyifli bir şampiyon. Yanında Rafael varken falan daha iyi oluyor. Kanoslamışımız bitti. Gerisini tank yapabiliriz. Şimdi bana bir tane Ayaz ver öncelikle. Önden farm alalım mı seninle birlikte? Tamam, harikasın. Ben de aynı düşüncedeyim. Sonra beraber kaplumbağaya gidelim. Devam kaplumbağaya. Gel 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 gel. Son bir tane daha hasar katabilirim. Gerisini tank kasacağım arkadaşlar. Off tank yapılması gereken bir şampiyon. Asla ve asla full hasar gitmeyin. Araba da geliyor. Ee, sattırabilir miyiz onları arabayı çarptırıp? Dur bakayım. Aha bu ne yapıyor? Pençesini de attı. Yapış ona. Yapış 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 yapış. Güzel.
An ally has been slain.
Şimdi burayı yırtabiliriz abi. Onlar aşağıdayken gel. Şu çimde ya da arka çimde Kalet var. Burada mısın Kalet? Buradasın.
Our turret has been destroyed.
Bence alırız kulesini. Ne dersin Kagura? Ultin yok ama. Kule bende kaldı. Tamam, beni kesemez o.
Your team destroyed a turret.
Ultimi silemem, her şeyim var. Onun ultisi bir şeyi, hiçbir şey kalmadı şu an.
Ult is not ready.
Ayaz kasıyor ilk eşya. Hmm. Dur bakalım, dur bakalım. Üzerimize agro alabiliriz. Araba geliyor. Araba geliyor, araba geliyor.
Request backup.
Haylos dostum. Gel bakalım bu arabaya yapışalım. Gel bakalım kardeşim, freni patlamış bu arabanın. Hmm, güzel.
Three. Launch attack.
Güzel güzel güzel. Arabaya sattırabiliriz çünkü Hylos'a çarparsa sıkıntı, bana da çarpabilir. Kendime çarptırabilirim. Misillemem var, ona güveniyorum. Bu kuleyi isteyelim agalar. Devam. Hadi bakalım. Tamam, ultisi gitti. Kule bana kalmasın. Güzelsin Kagura. Çekeceğim onu geri. Çektim.
An ally has been slain.
Al bunu bakalım. Kulede minyon var mı? Minyon yok. Gel bana, gel bana, gel bana.
Shut down.
Ben de onu kıtlarım. Güzel.
Kill.
Kule çok hit vurdu. Kagura shutdown verdi ama sorun değil. Biz de onu kestik. Şimdi burayı açabiliriz Kalet gelene kadar.
Enemy has been slain.
Farmımız gayet kıtır.
Okay.
Hmm, eleman esaret alıyor yalnız.
Turret.
Esaret alıyor. Ee, biz şöyle bir şey yapalım. Bir tane Athena alalım. Sonra bir tane yansıma zırhı alacağım. Kılıç zırhı da diyebilirsiniz arkadaşlar ona. Ee, vurulan hasarın yüzde yirmi beşini rakibe yansıtıyor. Sun için biçilmiş bir kaftan olabilir. Yani birebir takas atarız biz onunla muhtemelen. Çünkü benim koridor itmem gerekecek. Pushlama görevi bize kalacak. O yüzden karşıma geldiğinde misilleme artı yansıma zırhıyla onu her türlü eritiriz. Şu zırh. Kılıç zırhı, çivili zırhı da denilebiliyor. Yani kendine yansıttığı için hasar böyle nickname'leri, kod adları var. Öyle söyleyeyim. Dur bakalım ne oluyor, ne oluyor. Tamam, heal skill'ini attı bu da. Güzel. Yani bir on beş saniyesi kalmıştır. Takas yaparsak heal basamaz. Devam et, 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 devam et. Hop kardeşim. Misillemeyi de bastım. Gel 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 gel. Eritiyorum bunları. Gel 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 gel. Of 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 of. Heal'ı dönmüş. Heal'ı dönmese bunu da kesecektim. Orada ne oluyor? Ulan bizim elemanı kovalıyor. Kardeşim. Sana yetişemem. Siz çok hızlı koşuyorsunuz. Bu hantal bir çar. Midi itelim bari de açmasınlar. Üste koşacağım. Lancelot'a destek veremem. Üstü satmayayım en azından. Kulemi tutayım. Şöyle diskimi fırlatayım. Hızlı koşayım. Bırak ulan kulemi. Kulemi bırak. Ulan kulemi bırakın lan.
Turret has been destroyed.
Yapamadık, tutamadık, başaramadık abi. Yalnız bizimkiler düşmeye başladı. A D C'miz ne durumda? A D C'mizin farmı fena değil, güzel. Cyclops biraz kasılmış. Oo, Beatrix bayağı kasılmış. Bayağı bayağı kasılmış. Şimdi ben full hasar şey full tank gitsem hasar yeter mi acaba? Clint hayatta olduğu sürece yeter aslında da ne oluyor aga? Niye düşüyorsunuz bu kadar çok? Lord da geliyor bak. Sandrek Lord alır.
Hmm, sıkıntı. Güzel başlamıştı Curly'de aslında da. Farmları bizimkini geçmiş. Bu tırtılı yakalayamayabiliriz. Araba da geliyor. Abo, abo, freni patlamış kamyon gibi geliyor valla. Ulo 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 ulo. Ulo ulo ulo. Valla onun freni patlamış arkadaşlar. Önüne geçmeyin. Önüne atlamayın onun. Araba hala hareket halinde, seyahat halinde. Dikkat edin bak. Bir anda gelebilir. Ben bunun önüne atlayayım. Bir daha buradan geçerse önüne atlayayım, sattırayım ona. Hmm, ne oluyor orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aha da araba. Vur buna. Vur vur vur. Vur kaçamasın. Vur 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 vur. Güzel.
Monster kill. Enemy double kill.
Oynarız bunlara, gel.
Shut down.
Gel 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 gel. Güzel. Gel Lord'a şimdi. Alalım hep beraber. Ama Sanlara hayatta bizim Lancelot yok. Ee, çıkalım. Çıkalım çıkalım. Dostum pençemiz yok bizim. Çıkalım.
私が行くまで待って。
Hmm, pençe yok. Bana şu yansıma zırhını ver. Pençemiz olsaydı güzel de girilebilirdi. Tam pozisyonda ama. Şimdi Ayaz var mı? İki tane Ayaz var. İki Ayaz. Bir tane Esaret üç. Üç tane anti-heal eşyası var. Böyle çok uzarsa eğer kana susamış satabilirim. Tamam, misillemem var. Hiçbir, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı, sıkıntı varmış. Sıkıntı varmış. Basamadım bile. Pompalıyla altı K vurdu. Üh. altı K. Ama farmı en fazla onun varmış. Hmm. Araba biraz sıkıntı. A D C'ye getirirse eğer. Oo, Lord gider. Öldü o da. Clint keşke burada olsaydın. Gider o Lord. Ölme bari tutalım. Gelişmiş Lord değil zaten. Ölme. Ölme ölme ölme. Bu maç buraya nasıl geldi? Vallahi kardeşim ben de anlamadım. İnan. Karşı A D C keriliyor vallahi. Karşı A D C carry atıyor. Biraz fazla düştük. Lancelot da düşmüş. dört dört gidiyor. Hmm, toparlanmaları lazım. Late'leri fazla güçlü. Aşırı fazla güçlü. Gelişmiş Lord değil. Düzgün bir şekilde defans yaparsak bir fight'a bakıyor açıkçası. Ama onların fight başlatacak şampiyonları çok O P ya. Arabayla Kalet var. Kalet de full tanka dönmüş. Tamam, bu beni kesemez tek başına da. İkimizde de misilleme var dostum.
Initiate retreat. You have been slain.
Abi.
Our turret is under attack.
Neyse Lord'u eritti mi eritti. Üzerimize fokus almış olduk.
Our turret is under attack.
Güzel, o da ölecek ama Lord'u eritti en azından.
Okay. Rampage. Our turret has been destroyed.
Lord eridi. Tamam, Lord eridi işte kardeşim.
Okay.
Lane'ler de tutuldu.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Ama pikleri işte şu an çok fazla güçlü. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum.
Our inhibitor turret under attack.
Kagura güzel bir ulti atıp e, Beatrix teklerse diğerlerini kesebiliriz diye düşünüyorum.
Destroyed.
Beatrix'te hiç büyü savunması yok.
私が行くまで待って。
Ölme lan. Güzel doşlamış ultisini. Hmm, büyü savunması
Our inhibitor turret is under attack.
Sanda da yok aslında. Sana falan da çok vurabilir.
Initiate retreat. Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Güzel. Arabaları öldü de misillemeyi de bastım. Hadi. Çok güzel.
Enemy has been slain.
Ama Clint. Babacım ölmemen lazım Clint. Sen ölürsen biz nasıl eriteceğiz bunları?
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Clint ölme artık be güzel kardeşim. Bir zırt delme mırt delme al be.
An enemy has been slain.
Kritik değil de zırt delme falan alsan daha güzel olacak. Gel gel elemanı satma.
Request backup.
Boş ver ya, sat sat.
Okay, okay.
Elemanı sat. Eleman yok artık. Eleman yok oldu çünkü. Of of. Lord da var. Eyvah eyvah.
Attack the Lord.
San direkt bunu alır, ormancımız yok. Ve bu Lord'u alırlarsa bitecek oyun. Bu Lord'u aldıkları gibi oyun biter.
Initiate slain Lord.
Bunun önüne geçsem. Kaç geri kaç geri.
Enemy double kill.
Yok, buradan çeviremeyiz abi bu maçı. Çünkü late'leri fazla güçlü.
Good game. Well played. An ally has been well played.
Oh, Lancelot da gitti gibi teki yedi.
Our base is under attack. Well played.
Our base is under attack.
Yapabileceğim bir şey yok. Thamuz'un yapabileceği maksimum yaptığımı düşünüyorum. Vallahi çok fazla sattılar. Yani çok fazla sattılar. Aşırı fazla sattılar.
Defeat.
Bu kadar satarsan late pickleri zaten güçlü. Ya Clint'i nasıl oynayamadı ben anlayamıyorum gerçekten. Clint'le şu kastığı parçalardan kritik aldığı belli. Yani kritiklik bir durum yok ki. Al zırh delmeyi. Deli gibi tank kasmış alayı. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Benim açımdan keyifliydi. Thamuz'la yapılabilecekleri yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Karşıdakiler saçma sapan şeyler yazıyor da benlik bir durum yok sanırım. Ben üstüme alınmadım. Sanırım good game falan attıkları için bizim takımdakiler onlara yazıyor da çok da umurumda değil açıkçası. Oyun ortada zaten. Bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like çek, bir yorumcuk atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar yeniden selam. Yin kaldı. Zorla aldım birazcık. Oynayacak kimse yoktu.
All troops deployed.
Bize kaldı ihale. Aslında A D C oynamak istiyordum ama bu seferlik de böyle olsun. Bir tane yavaşlatan pençe yapalım. Rakibin piki aşure gibi değişik oldu. İki tane support tercih ettiler. Bir tanesini A P yapacaklar. Digi'nin bombaları gerçekten çok sağlam vuruyor. Freya'da sekiz numarası var. Muhtemelen Angela da onu supportlamayı deneyecek. Benim stunlardan falan kurtarabilir. Bir de ben Freya'ya ultiyi alırsam eğer stunlayamazsam beni keser. Öyle bir sıkıntı var. O iki support late'e kalırsa ve korurlarsa takımı deli gibi bayağı büyük sıkıntı yaratabilir açıkçası. Güzel.
Thank you.
Hmm. Bro güzel çektin ama ben ormana vuruyordum maalesef. Flash yok, onu biliyoruz. Güzel oldu. Şimdi bir tane zırh botu yapsak güzel olur. Tek A P'leri Digi. Angela da A P vuruyor. Evet ama yani stun mıtan da var da yok abi. Bize zırh botu lazım. Ultiye çektiğimde eğer bir vs bire kalırsam bot çok fark ettiriyor. O yüzden bot mutlaka lazım. Botun peşine bir tane avcı darbesi yaparız. Zırh delme mıh delme koydum mu stunladığımızı her türlü yamulturuz. Yeter ki stun atalım. Gel bakalım kardeşim sen buraya. Hop güzel.
First blood.
Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Sen de gel bakayım. Bir gel gel lan, bir gel, bir şey söyleyeceğim. Kardeşim sen gelir misin bir? Yok sen gelme. Sen kesersin kanka.
An ally has been slain.
Sen kesersin kankam.
An enemy has been slain.
Ee, onun flash'ı yok.
Hop stun kardeşim. Bir stun da böyle hop. Bam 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 bam. Bro çıkışa gelir misiniz? Arkadaşlar. Arkadaşlar beni dövüyor. Ah vurma. O ne abi? Çıkışa bak. <laughs> Ya Badang yolu kapatmış bir de. Abo üç kill verdik. Bu kötü. Bu kötü. Bu elemanı yuttuk da kesemiyoruz ki. Biliyordum başıma geleceği de yine de yaptım ya. Neyse onu yutmayacağım.
The enemy has slain the turtle.
Onu bir daha yutmayacağım. Onu bir daha yutarken iki kere düşüneceğim. Orada ne oluyor?
Has been slain.
Tamam, o da onu kesti. Güzel. Yalnız Freya'yı çok öne geçirdik ya. Kaplumbağa da vermek zorunda kaldık.
Enemy has been slain.
Şimdi bu Moskovcuk ilhamını bastı muhtemelen Clint'le takasa girince. Brom Digi'yi getirme, yerimi görmesin, Moskov'u keseceğim geldiğinde. Hmm, Moskovcuk bize bir görüş versin. Onu kesmek istiyorum. Hazır buraya kadar gelmişken. Gerçi bizim Lunox'umuz var ya. Frey'i her türlü deler geçer. Gördüm brom, geldim. Geldim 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 geldim. Hop yakaladım. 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 Hadi yakaladım. Biraz zor oldu ama yakaladık. Az kalsın ölüyorduk kuleye. Orada ne oluyor? İki tane support bizim büyücüyü fena halde yamultuyor. <laughs> Yalnız Freya fena boostlanıyor şu an. Aşırı derecede o iki support sayesinde aşırı derecede boostlanıyor. O Freya bize çok sorunlar yaratabilir. sekiz numarası da var. Oynuyordur herhalde iyi. Daha önce geldi sanırım bu çocuk benim karşıma ya. İyi oynuyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Bir gidelim şu Badan kardeşe bakalım ne yapıyor ne ediyor üst koridorda. Ultim geliyor zaten. Geldim geldim Pakito'cum, geldim geldim geldim. Bekle bekle bekle. Ürkütme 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 ürkütme. Fındığı ürkütme. Gel buraya fındık. Hop kardeşim sıra bende. Bam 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 bam. Lan gel. Lan itme. Bir tane. Çok güzel. Burayı yıkalım bence. Oo. Midi mi verdin? Neden bu kadar erken verdik midi? Kankam sen ne yapıyorsun? Angela'ya ölme. Vallahi gebereceğim. Ha da geberdin.
Kankam niye o kadar zorladın ki? Bize ayaz lazım, esaret lazım. Avcı darbesini önermedim mi ben? Kinci aldık, önermiştim. Kaplumbağaya gidemeyiz. Freya çok fazla önde. Onu nasıl düşüreceğiz gerçekten bilmiyorum ama stun manyağı yaparsak keseriz diye de düşünüyorum. Kaplumbağaya gitmeyeceğim.
Your team destroyed a turret.
Şu Clint'i biraz öne geçirirsem güzel olur.
Enemy has been slain. The enemy has slain the turtle.
Bu elemanın koridorunu düşürelim.
Follow me.
Sen neyim dostum? Devam et. Al kankam. Bam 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 bam.
Killing spree.
Güzel. Buralarda biri var mı? Devam et dostum. Devam et. Şimdi ilhamı olduğu için Moskov benden asla kaçamaz.
Has been slain.
Freya hazır yokken buff'ını da çalsam.
Initiate retreat.
Freya da shutdown da var bu arada.
Ult is ready.
Şu supportlarının yanından çıkarttım. Ona bir stun her türlü çözer ya. Yalnız. <laughs> Ohohoho. Abi o nasıl kalkanlığı? Güzel. Lunox verdi ilacını.
An enemy has been slain.
Güzel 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 güzel.
An enemy has been slain.
Devam.
Launch attack.
Gel bakalım dostum. Hop. Bam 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 bam. O da bam bam yapıyor bana. <laughs> Karşılıklı yumruklaşmalar. Bakalım kimin yumruğu daha güçlü çıkacak kardom. Sen günahkarı bitirmiş misin? Bitirmişsin. Kimin yumruğu daha güçlüyse hadi bakalım. Yin'in yumrukları mı? Paquito'nun yumrukları mı? Aldous'un yumrukları mı? Chu'nun yumrukları mı? Yoksa Paquito'yu saydım mı ben? Aa, böyle bir içerik olabilir bak. Böyle bütün yumruk atan kahramanları alacağız abi. Aldous, Maldous, Paquito, Badang, Yin. Alayını alacağız. Kimin yumrukları daha sert? Başlığı da bu. Ben bunu yaparım ilerleyen günlerde.
Our turret has been destroyed.
Çok sağlam içerik olabilir. Hop. Hop kankam. Hop. Bir daha seni böyle stunlarsam zıngıldatırım. Sen de bunu al kankam. Çok güzel.
Killing spree.
Stun Freya'nın ilacı. Stun'ını verdim mi iyi uykular dileyebiliyoruz ona. Güzel. Şimdi bir de zırt delme ver bana.
Mega kill.
Şunu da kapat.
Request
Yine oynarken arkadaşlar şu Q vuruşu artı bu stun var ya, W stun'ı. Çok önemli. Bunu atıp ultiyi aldığınızda yüzde doksan dokuz nokta dokuz kesebiliyorsunuz. İstisnai durumlar olabiliyor. Argus'u yutarsanız kesemezsiniz.
Thank you. Mega kill.
Argus'u Freya biraz zorlayabilir ama stun'la onun ilacını vereceğiz yine. Kankam benim Blue'yu al sen.
Launch attack.
Hmm, burada farm var.
Launch attack!
Al al benim Blue'yu alsana. Almayacaksın mı?
Ult is not ready.
Tamam. Almadı. Okey. Gidelim birini yutalım. Ultim geldikçe birilerini yutmam lazım benim. Hiç vakit kaybetmeden yutalım. Geldim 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 geldim. Çek bura birini. Güzel. Ultim açık şu an. Ultim açık. Hadi çek birini bro.
Launch attack!
Ben stun yemem şu an. Kule bana kalmasın. Lan.
Our turret has been destroyed.
Aa, la, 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 la. Kaç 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 kaç. Çok hız aldım.
Mega kill!
Abi kule bana kaldı. Bu arada Q'su açıkken arkadaşlar yin stun yemiyor. Yani o yere vurma skill'i var ya, bam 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 diye yere vuruyor.
Our turret is under attack.
O açıkken kesinlikle ve kesinlikle stun yemiyor. Bilginiz olsun. Stunları dodge'lamak için de kullanabilirsiniz.
Our turret has been destroyed.
Moskova kardeşim ben geldim. Gel bakalım.
Killing spree!
Lan oyunu lan oyun bitti.
Your team destroyed a turret.
Kardeşim sen yürek mi yedin? Yürek mi yedin? Ne yapıyorsun?
Godlike!
Kardeşim kardeşim aman diyeyim yapma öyle şeyler. Bana bir tane de şimdi zırt delme şey zırt delmeyi tamamladık. Umutsuzluk ver. Full A P gideceğim ki tuttuğumu tekleyeyim.
Wait for me.
Yani iki support iyi güzel hoş da. Bilmiyorum ya.
Monster kill!
Şöyle koşup ya hak diye birini yutsam mı ya? Dur bakayım. Ya hak.
Monster kill!
Ula ula ula. Ula ula ula. Al bunu al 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 al.
Legendary!
Güzel. Bir canla yuttum, stunladım. Stunlayamasam ölmüştüm.
Your team destroyed a turret.
Aç burayı da.
Your team destroyed a turret.
Süper. Doğduğu gibi öldü. Bitiririz bu minyonla. Hiç uzatmaya gerek yok. Bayağı üstünlük kurduk zaten. Vur kuleye kardeşim. Vur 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 vur. Yani rakip değişik bir şey denedi diye düşünüyorum. İki support ya da anlaşmazlık çıkmış olabilir. Ama oyun başında bayağı öne geçtiler.
Victory!
Freya düşünce hasarları da zaten çıkmadı. İlginç bir pikti. Aşure gibi yapmışlar vallahi piki. Bu maçlık da böyle olsun arkadaşlar. Takımın eline koluna sağlık. Bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizi asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay.